Merhaba değerli üçüncü sınıf öğrencileri. Bu videomuzda sizinle üçüncü sınıf BİLSEM sorularının çözümleriyle beraberiz. Bu videomuzda e, tablet uygulaması sorularını çözeceğiz. Sorular size zor gibi gelebilir ama aslında oldukça basit. E, bazı püf noktalarından bahsedeceğim soruları çözerken. E, bu püf noktaları e, anlayabilmeniz için iyi bir şekilde dinlemeniz gerekiyor. İsterseniz hemen ilk soruların çözümüyle başlayalım. Şimdi çocuklar bu tür soruları çözerken büyük bir ihtimal renk sorusu soracak. Bize hangi rengin e, nerede olduğunu veya renk sıralamasını aynı şekilde bir sonraki e, seçeneklerde senden isteyecek. O yüzden önce e, kısa süreli bir e, ön belleğimize yerleştirmemiz gerekiyor. Yani hemen renk kodlaması yapmalıyız. Şu şekilde yapabiliriz. Hemen hızlı bir şekilde e, mavi, mor, turuncu ve sarı. Şimdi mavi, mor, turuncu, sarı. Diğerini yani şunu ezberlememe gerek yoktur. Zaten e, dördünü bildikten sonra mavi, mor, turuncu, sarı dedikten sonra ortadaki rengin e, yeşil olduğunu zaten anımsayacağım. İsterseniz seçeneklere bir bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz tablet uygulamasında e, seçeneklerden önce sizden e, gördüğünüz resim nasıldı? Hangi renkler vardı? Neyi anımsatıyor gibisinden e, sorular e, soracaktır. Seçeneklere baktığımızda görüyorsunuz dört tane seçenek. Yine bizden ne isteyecek? Renklerin sıralamasını isteyecek. Biz hemen ne yapmıştık hatırlayın. Mavi, mor demiştik ve turuncu, sarı demiştik çocuklar. O yüzden mavi mor hemen karşılığındaki mavi mor olduğunu görüyorum. Mavi mor olduğunu görüyorum. Mavi mor. Yani dördünde de mavi mor var. O zaman turuncu ve sarıyı. Turuncu sarı evet. Birinci şekilde var. Yeşil olmuş. Yeşil ve sarı sarı olmuş. Zaten bunlar olamaz. O yüzden e, mavi mor, turuncu sarı ve tabii ki ortadaki yeşil olduğunu e, ben anımsayacağım. E, o yüzden de seçeneğim bu olmuş olacak. Bir diğer soruda arkadaşlar görüyorsunuz size bir takım şekiller ve renkler vermiş. Büyük bir ihtimal sizden bir sonrakinde bunun sıralamasını aynen verecektir. Renklerini değiştirecektir. Veya bazen bir üst düzeyde hem sıralamasını değiştirecek hem de renklerini değiştirecektir. O yüzden şu şekilde bir kodlama yapabilirsiniz. Bu şekilleri bir rakama, bir sayıya, bir harfe e, kodlayabilirsiniz, benzetebilirsiniz. Mesela ilk şeklimi ben yediye benzetebilirim. İkinci şeklimi yedi C sınıfı diye e, bu şekilde bir kodlama yapabilirim. Daha sonra tabii ki Z'ye benzediğini, L'ye benzediğini ve e, ters F'ye benzediğini de düşünebilirim. Yani burada da zülüf olarak da söyleyebilirsiniz. Hani aralarında sanki Ü varmış gibi zülüf de diyebilirsiniz. Yani yedi C sınıfı zülüf diye bu şekilde kodlayabilirsiniz. Tabi renklere de birazcık odaklanmanız gerekiyor. E, çünkü sıralamayı artık aklınızdan çıkardınız. Yani o bir yerde duruyor. E, şu anda da e, renkleri göz önüne almanız gerekiyor. Renklere baktığımızda da mor, turuncu, kırmızı, sarı ve mavi olduğunu görebiliyorum. Şimdi bunu da arkadaşlar yine e, sanki karşılıklı bir şekilde e, mor, mavi, turuncu, sarı olarak e, düşünebilirseniz, yani yazdığımızda mor, mavi ve turuncu, sarı, aynen bir önceki e, sorumuzda olduğu gibi kodladığınızda ortadaki e, Z'ye benzer şeklin kırmızı olduğunda bir nevi e, artık hatırlayabilirsiniz. Hemen e, sorumuza ve cevaplara bakalım. Evet, soruya baktığımız zaman arkadaşlar görüyorsunuz. Şekil neydi? E, tamamen hem şeklin sıralamasını hem de rengi soruyor bize. Şimdi burada yedi C sınıfı ve zülüf e, aklımda olduğunu biliyorum. Mor, mavi ve turuncu, sarı olduğunu da artık hatırlıyorum. Şimdi baktığım zaman yedi C sınıfı e, zülüf değil Z F L olarak olmuş. Demek ki bu olamaz. Yine ikinci resme baktığım zaman, şekle baktığım zaman yedi C zülüf olarak hemen bakıyorum. Tabi mor, mavi, turuncu, sarı. Tabi kırmızıydı. Dolayısıyla cevabım hangisi olmuş olacak? Bu şekil olmuş olacak. Bir sonraki soruda arkadaşlar görseldeki renklerin sıralamasına dikkat etmelisin diyor. Yukarıdaki görseli dikkatle inceleyerek bir sonraki ekranda seçenekler arasında bulmaya çalışınız. Tabi bunu size sorduğunda belli bir süre tanımlayacak size. Yani bir dakika, belki bir buçuk dakika kadar bir süre tanımlayacak. Ama siz bunu hemen o anda e, kodlayarak yapmanız gerekiyor. Şimdi sarı, bunları kodlarken arkadaşlar e, sırasıyla e, değil de birazcık karşılıklı olarak e, kodlamaya çalışın. Yani bu size birazcık daha kolaylık sağlayacaktır. Şimdi sarı maviyi görüyorum. Baş harflerini kullanabilirsiniz. Sizin için daha şey. Hemen S M, e, mor ve tabii ki e, turuncuyu gör, görüyorum. M T baş harflerini kullanarak. Ve yine kahverengi ve pembeyi görüyorum.
Baş harflerini kullanarak G ve P harflerini e, yazabilirsiniz. Diğeri yani ezberlemenize gerek yoktur. Zaten büyük bir ihtimal farklı bir renk sormayacaktır. Hani iki şık arasında kalırsanız buranın da yeşil olduğunu bilelim. Şimdi sarı, mavi, mor ve turuncu, e, kahverengi ve pembe renkler. Hemen e, sorumuza bakalım. Evet arkadaşlar, sorumuza baktığımız zaman o renk sıralamasını tabii ki istiyor. Hemen neydi? Sarı, mavi, mor, turuncu ve tabii ki kahverengi ve pembeydi. Şimdi baktığımız zaman sarı, mavi, evet bunlar tutuyor. Mor ve turuncu, mor ve turuncu, evet tuttu. Ama diğerlerine de bakmam gerekiyor. E, kahverengi ve pembe. Burada yeşil koymuş. Yeşil aslında nerede olması gerekiyordu? Ortada. O zaman bu olmayacak. Diğer seçeneklere baktığımda yine sarı, mavi, evet tutmuş. Mor ve turuncu, evet arkadaşlar. Kahverengi ve pembe. Tabii ki ortadaki de yeşildi. Dolayısıyla bu şeklim doğru şekil. Yine bir diğer soruda arkadaşlar görüyorsunuz. Bize dört tane şekil verilmiş. Bu dört şekilde dikdörtgeni görüyoruz. Daireyi görüyoruz. Bir üçgen ve bir kare. Şimdi bunu yine kendinizce bir şeylere benzetmeniz gerekiyor. Mesela ben hemen ilk baktığımda, tabii sizin hayal gücünüze göre bu değişebilmektedir. Ben hemen baktığım zaman bir e, el fenerine benziyor. El fenerinin e, tabii ki tepesinde bir lamba. Lambanın da hani ışık yaydığını ve karşıda bir cismi aydınlattığını e, tasarlıyorum kendi kafamda ki diğer şekillerde bunları özdeştirebileyim. Hangisinin nerede olduğunu az çok anımsayabileyim. Şimdi baktığım zaman e, ışık, yaydığı ışık üçgene benzetebiliyorum. Tepesindeki o lambayı e, daireye, e, tutamaç yerini, hani pillerin konulduğu yerleri e, tabii ki e, dikdörtgene benzetiyorum ve karşıda ışıttığı e, cismi de kareye benzetiyorum. Hemen sorumuza bakalım. Tabii arkadaşlar sorumuzda yine neydi diye soruyor. Hani üçgenlerin, üçgenin, karenin, dikdörtgenin, e, şekillerin yani nerede olduğunu size soruyor. Hemen şıklara bakalım. Evet, şıklara baktığımızda arkadaşlar hatırlayın, e, bir el lambasına benzer bir şekil olduğunu, yaydığı ışığında bir e, üçgene benzettiğimi söylemiştim tabii ki ve karşıda bir e, cismi ışıttığını, bu şekilde bir şekil vardı. Şimdi cisim tabii ki yerdeydi. Baktığım zaman evet, şimdi bu şekil olmaz. Cisim havada. E, yine burada baktığım zaman arkadaşlar e, ışığın ayrıldığını görüyorum. Yani e, diğer kare hmm, Diğer dikdörtgenden ayrıldığını görüyorum. O zaman bu da değil. Yine e, tutamacın ışığın içerisine, yani lambayla beraber bütünleşik olduğunu, oysa ki birazcık ayrıydı. O zaman bunu değil. Tabii ki en çok benzeyen şekil hangisi olacaktır? Size daha çok yakın gelen e, bu şekil olacaktır. Bir diğer soruda arkadaşlar görüyorsunuz yine bir şekil vermiş. Paralel çizilen çizgiler, yatay çizilen çizgiler ve bize beş tane daire vermiş. üçü mavi renkte, ikisi de kırmızı renkte. Şimdi bunları büyük bir ihtimal yine yerlerini soracak. Hangi renkteki çizginin nerede olduğunu. Çünkü yatay çizgiler görüyorsunuz kırmızı. Dikey olarak çapraz bir şekilde çizilen çizgiler de mavi şeklinde. Hemen şunu planlamanız gerekiyor. Çizgilerin üçünü yazmanız, daha sonra tabii yatay çizilen çizginin iki olduğunu belirlemeniz. Hani iki üstü üçmüş gibi. Daha sonra tabii ki üç tane mavi, iki tane de kırmızı çizginin olduğunu düşünmeniz. Burada otuz iki sayısı gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde bir kodlama yapabilirsiniz. Şimdi soruyu gördüğümüzde daha iyi anlayacaksınız. Hani cevaplarla bütünleşme konusunda. Evet, soruda bize nasıl bir şekilde diye soruyor. Görsel hafızamızın e, ölçebilmek için. Bakalım şıklara. Evet arkadaşlar, şıklara baktığımız zaman şunu hatırlıyorum ben. E, ikinin üzerinde üç olan, yani üçlü bir çizgi mavi renkte ve ikili bir çizgi. Tabii ki bir de otuz iki sayısını, hani üç tane mavi renkte e, daire, iki tane de kırmızı renkte daire olduğunu hatırlıyorum. Şimdi buna baktığım zaman bir defa yatay çizilen çizgiler mavi olmuş. Bu değil. E, tabii yine hemen alttakine baktığımız zaman e, burada üçlü e, dairelerin e, kırmızı olduğunu görüyorum. Bu da değil tabii ki. Yine baktığım zaman burada üçünü de ayrı renkti. E, burada ikisi mavi, biri e, kırmızı renkte olmuş. Bu da değil. Dolayısıyla e, hangisi kalmış olacak? Bu şekil kalmış olacak. Tabii yine hemen değerlendiriyorum. İkisi maviydi. Doğru. Üçü kırmızıydı çizgilerin. O da doğru. Tabii dairelere de baktığım zaman üçü maviydi. İkisi de kırmızıydı. Yani demek ki cevabım bu olacak. Bir diğer soruya baktığımız zaman arkadaşlar, şimdi bu sorular tabii ki size karışık gibi gelebilir. Aslında e, Karışık gibi gelebilir ama e, inanın ki çok kolay sorular. Hani şekilleri çoğaltarak sizin kafanızı karıştırmak istemişler. Şimdi baktığım zaman çok basit. E, şimdi şu öncelikle e, dairelerin e, şekillerine bakalım. Hani kapalılık, açıklık şeyine. Görüyorsunuz içi dolgulu bir e, daire görüyorsunuz. Burada içi açık bir daire görüyorsunuz ve her hem içindeki hem de kenarlarındaki e, şeklin açık olduğunu görüyorsunuz. Yani bu ne demek? üç tane şekil var. Diğerlerinde tabii bizden ne isteyecek? Eksik olan şekli isteyecek. Şimdi e, ikinci dikkat etmeniz gereken de şu e, üç dairelerin e, hizası, yani e, şekli, durduğu yer. Şimdi baktığım zaman şöyle bir e, yatay çizgi çizersem şekli bu şekilde anımsayabilirim. Yine şuna yan çizersem yine bu şekilde hatırlayabilirim. Bunu da şu şekilde düz çizersem daireden daireye bu şekilde şekilleri daha rahat e, analiz etme fırsatını bulabilirim. Şimdi baktığım zaman ikincide ne var? Bu var. O zaman bundan bu birbirinin aynısı zaten. Ama tabii daha sonra şu kenarların açıklığını değerlendireceğiz. Önce bir çizgileri değerlendirelim. Şimdi yatay çizgi çizdiğim zaman evet bununla da bu aynı gibi. Ve tabii ki şunu çizdiğim zaman da bundan bunu almış oluyor. Aynı olmuş oluyor. Şimdi üçüncü şekle baktığımda önce hangisinin eksik olduğunu e, bulmaya çalışıyorum. E, şimdi tabii e, yine çizgimi çizdiğimde evet görüyorsunuz ne var? Yine bu var. Şunu çizdiğimde evet yine bunu görüyorum. Demek ki ne yoktur? Altta çizgi, hemen şöyle bir yuvarlak çizecek olursak ne yoktur şurada? Bir burada, bir de burada çizgili olan yoktur. Peki devam ediyorum. Şimdi açıklık kapalığa bakacağım. E, açıklık kapalılıkta e, kapalı olduğunu görüyorum. Kapalı olduğunu görüyorum. Bakın burada kapalı olan içi dolgulu yoktur. O zaman demek ki bunda nedir arkadaşlar? İçi dolgulu. İçi dolgulu e, daireyi arayacağım ve noktalar aşağıda olana bakacağım. Şıklara bakalım. Evet, neyi arıyordum arkadaşlar? Daire içi dolgulu. Yani kendince hemen şöyle düşünebilirsiniz, çizebilirsiniz veya kafanızda tasarlayabilirsiniz ve tabii ki noktaların altta olduğunu. Şimdi noktalar altta olan bunlar bu değil. Ee, yine bakıyorum buradaki de değil. Bakın noktalar altta olan iki tane var. Ama neydi bizim için önemli olan? İçi dolgulu olan. Bunu görüyorsunuz. İçi boş. Bu da değil. O zaman cevabımız ne olacak? Bu olacak. Çocuklar bu e, sorularımız burada tamamlandı. Sorularımızın devamı e, bir diğer videomuzda. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.